HackeDBy nokta org'dan herkese merhabalar. Şimdi güvenlik aracı kullanacağız. Güvenliğimiz için bir adım daha mesafe kat etmiş olacağız. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle ağ bağlantılarıma giriyoruz. Buradan ağ bağlantılarını görüntüle ediyoruz. Ee, bizim internette çıkarken kullandığımız ağ bağlantısı, Ethernet kartının aldığı ağ bağlantısı burada görüntülendi. Bunu çift tıklıyoruz. Ee, buradan özellikler sekmesine tıkladığımız zaman e, bize burada gelişmiş güvenlik duvarı ayarları vardır. Bunu genel olarak açık yapmanızı öneririm. Kapalı da olur. Çok büyük bir fark etmez. Özel durumlar. Buradan izin verdiğim programlar. Mesela normalde şu default'tur, seçilidir. Bunu kesinlikle kapatın. Bazı hack programları bu açığı kullanarak sistemimize sızar. Bunu kesinlikle kapatın. Live Messenger açık olabilir. Eğer Messenger kullanıyorsanız bu açık kalabilir. Kullanmıyorsanız bunu da kapatmanızı öneririm. Bunun dışında görüyorsunuz, örneğin üç D Max programının izin vermişim internetten bağlantı yapmasına. Bunlar sorun teşkil etmez. Dosya ve yazıcı paylaşımı açıksa kesinlikle kapatın. Birçok hack programı bunu kullanır ve bu açık olduğu takdirde C sürücünüz dıştan bir bağlantı kuran birisinden veya bir lamerden kesinlikle görünür, zarar verebilir. Şimdi konumuza dönelim. Şimdi burada genelde e, hatta bunu da yapılandır diyelim. Buradan yapılandır diyelim. Bağlantı türüne burada otomatik anlaşma olarak seçilmiş ve paket uzunluğu da etkin. Paket uzunluğunu devre dışı bırakmayın. Zaten genelde etkindir. Devre dışı kesinlikle bırakmayın. Ee, bunun dışında örnek olarak verebileceğim bu konuda ayrıntılardan I P adresinizi, tabi modeminizin I P adresinin çıkışını buradan gördük. Buradan e, bağlı bulunduğunuz I S S'nin kontrast şeklinde görüntülenir. Bunun dışında konumuza dönelim. Özellikler dedik. İnternet iletişim kuralları T C P I P. Bunu seçiyoruz ve buradan özellikler sekmesine tıklıyoruz. Buradan gelişmiş diyoruz ve bize burada I P adresimizi sağlayan D H C P etkin olduğunu, yani her internete girdiğimde I P adresimin değiştiğini ve bu değiştiren servis D H C P'dir. Bunun çalıştığını söyler. D N S'ye girdiğimiz zaman burada bir işimiz olmayacak şimdi. Windows sunucuları buradan L M Host aramasını etkinleştir seçilmiş ve NetBIOS ayarı.
Varsayılan D H C P sunucusundaki NetBIOS ayarını kullanın. Bu nedir? Bu çoğu zaman bir bela olabilir. Çünkü NetBIOS e, portunuzun paylaşıma açılması demektir. E, belki bu port işe yarıyor da olabilir ama emin olun çoğu zaman işe yaramaz ve yaradığı tek iş güvenliğinizin azalması şeklinde sonuçlanır. Bunu kesinlikle devre dışı bırakmanız gerekiyor. Dışarıdan yapılan otomatik I P tarama bağlantılarında lamerlerin kullandığı e, bu açıksa, bu ayar açıksa NetBIOS olarak NetBIOS'un portundan bu programlar sizin sunucunuza erişebilir ve zarar verebilir. Bunu devre dışı bırak seçeneğini seçip tamam diyebilirsiniz. Bunun dışında T C P I P süzme işlemi, özellikler diyelim. Burada şu an bu ekranın böyle olması, ki genelde böyledir, tamamıyla güvensiz olduğu anlamına gelir. Çünkü şu anda bütün portlarım isteyen, e, bütün portlarıma erişebildiği takdirde erişebilir demektir. Veya bütün programlar bütün portlarımı kullanabilir anlamına gelir. Bunları değiştirin komple. Örneğin seçilene izin ver. Ekle. Buradan yirmi bir diyorum. Tamam. Neden yirmi bir dedim? Çünkü yirmi bir F T P sunucusudur. F T P sitesine bağlamam için gerekli bir port. Eğer siz F T P ile işim yok diyorsanız bunu da eklemeyin. Bunun dışında seksen dedim. seksen nedir? İnternete bağlamam için gereken port. Eğer bu portu buradan tamam demezsem internete bağlanamam. Bu da gereklidir. Bunun dışında bin sekiz yüz altmış üç dedim. Bu neden? Bu M S N'e bağlamam için gereken porttur. Eğer M S N'e bağlanmıyorsanız bunu da eklemenize gerek yok. Bunları ekledikten sonra aynı işlemleri buradan da yapacaksınız. Bu üç portu ekleyin. Veya ekstradan ben bu portu da kullanıyorum diyorsanız bilinçli olarak ekleyebilirsiniz. Ama şu an bunları bu şekilde seçilene izin ver diyerek seçmem tamamıyla avantajıma oldu. Neden? Çünkü bu portlar dışında hiçbir port benim bilgisayarım üzerinde işlem yapamaz. Ne benden çıkabilir ne dışarıdan girebilir. Bu da benim güvenliğimi sağlamam için önemli bir adım. Tamam dedim. Tamam dedim. Tamam dedim ve şimdi bilgisayarı yeniden başlatmamı isteyecek. Çünkü önemli bir değişiklik yaptık. Buradan evet deyip bilgisayarı yeniden başlatacaksınız ve bu kadar basit.